Merhaba Umut-Sen T V takipçileri. Bugün işçi sınıfının durumunu ve iki bin yirmi dört bir Mayıs'ın önemini konuşacağız. Bu bağlamda e, Umut-Sen Örgütlenme Koordinatörü Başaran Aksu ile birlikteyiz. E, hoş geldin Başaran Aksu.
Hoş bulduk Ege, iyi yayınlar.
E, teşekkürler. E, hem bu genel işçi hareketinin durumunu hem de e, bu e, bağlamda özel olarak bir Mayıs'ın önemine dair e, değerlendirmeni alalım.
Ya şimdi tabii iki bin yirmi dört bir Mayıs'ı öncesinde tabii bir peş peşe geçen yıldan bu zamana iki seçim geçirdik ve oldukça işçi hareketinin de kendi taleplerini değişik departmanlarının dile getirdiği ve siyasileri, iktidarı, muhalefeti bu talepler etrafında e, harekete geçmeye zorladığı, sıkıştırdığı bir süreci yaşadık ve bunlar e, bir düzeyde de sandık tavrında da e, işçi hareketinin, e, işçilerin e, tepkilerini e, dile getirdiklerini, yer yer etkili olduklarını, yansıttıklarını, e, işte iktidarın biz işte dersimizi çalıştık, çalışıyoruz, bu durumu not alıyoruz, neden yani biz kaybettiğimize dair. Muhalefetin işte aslında bu seçmen bizim seçmenimiz değil biliyoruz ve biz bu seçmenin hassasiyetlerine e, uygun bir e, onların hani e, kalplerini, kafalarını kazanmaya dönük bir e, çaba ve davranış içerisinde e, olacağız dedikleri bir e, atmosfer içerisinde. Tabii bu işçiler, emekçiler cephesinde e, önceki neredeyse kesintisiz on beş yıl e, parçalı, e, bazen parlayan, bazen e, sönüyormuş gibi e, gözüken direnişlerle geçti. Ve bunların da toplam düzeyde e, hem sektörel düzeyde hem havzalar düzeyinde oldukça e, kendi çeperlerini, çevrelerini de etkileyen dönüştürücü, biriktirici e, etkileri oldu. E, ve bunun e, esasen bizim kendi siyasi değerlendirmemize, seçim ve benzeri gibi e, meselelere dair e, buralarda e, bu birikimin e, temel e, motivasyonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Yani e, bu seçim sonuçlarını etkileyen, e, bir önceki seçim sonuçlarını da aslında e, etkileme e, etkisini hissettiren ve bütünüyle aslında o zaman da değiştirici olabilecek bir potansiyeli taşıdığını düşünüyoruz. Ama e, bir Mayıs e, ve bir Mayıslar denildiği zaman hem dünyada küresel düzeyde işçi hareketinin, emekçi sınıfların, e, gençlerin, e, özgürlük arayanların, özgürlük arayan her toplumsal hani kesimin e, kendi düzenlerine dair, kendi devletlerine, düzenlerine, işte sermayedar sınıflarına yönelik e, o geçen bir yıl içerisindeki e, toplam tepkilerini ve gelecek dönemde de hedefledikleri politik e, angajmanın parolalarını, sloganlarını e, dile getirdikleri bir platform, kürsü, mücadele, e, birlik, dayanışma e, zemini olarak bir Mayıs'ı değerlendirdiklerini. E şimdi bizim ülkemizde de hem yetmişli yıllarda hem sonrasında seksenli yılların sonlarından itibaren hep böyle kavgalı, çatışmalı, e, işçi hareketini e, bastırmak, susturmak, kontrol etmek, e, dizayn etmek, bir tür onları e, başında bir e, tehditkar bir kılıcı sürekli e, sallar tutmak, e, düzenin temel e, e, bu dönem boyunca gelen bütün iktidarların e, temel e, davranış biçimlerinden bir tanesi oldu. iki binli yıllar boyunca da e, yer yer, yani bu tabii buna, buna karşı işçi sınıfı e, hiçbir zaman e, geri durmadı. Tabii şimdi Taksim konusunda e, e, dönem dönem açıldı. Yani A K P'nin kendi gel gitleriyle, yani mevcut siyasal rejimin gel gitleriyle bir dönem Avrupa Birliği ve benzeri gibi laflar ederken işte bir özgürlükçü e, görüntü oluşturmak ister isterken Taksim'in açıldığını e, yine ama hani direniş, direnişle açılmak hani zorunda kaldığı bir e, tabloyu gördük.
Evet.
E, bugüne kadar Taksim'i, Taksim yasağı tabii şey e, sol içerisinde de sosyalist çevrelere de yansıyan bir tür bir alan fetişizmi e, filan gibi e, nitelemelerle tartışan. E işte burada efendim bu işçi sınıfı kitlesel ve yoğun düzeyde bu e, Taksim'i sahiplenmiyor, Taksim'e gelemiyor. Dolayısıyla e, Taksim'e kilitlenince de işçi sınıfı talepleri sanki e, hiç e, yansıtılamıyormuş gibi, değerli toplu kitlesel bir şekilde yansıtılamıyormuş gibi bir e, yanlış, sağ bir fikir e, tartışılır oldu ve bu yer yer e, bunu samimiyetle dile getiren politik aktörler oluyor. E, yer yerde geçtiğimiz e, son üç beş sene e, boyunca pandemi döneminde iyice e, yani rezil düzeylerini de gördüğümüz, yani böyle bir e, bir Mayıs'tan da vazgeçecek ve bunu Maltepe, Bakırköy e, arası e, çukur ya da dolgu alanlara e, hapsetmeyi bir politik tercih olarak dile getiren, sonra da o bir Mayıs'ların hiçbirisinden de memnun ayrılmayan, bu bahsettikleri kitlesel e, yığınsal taleplerin yansımadığı, ruhsuz, coşkusuz, kadavralaşmış e, bir bütünün e, topluma verebileceği bir mesaj olmadığı olgusunun tekrar tekrar altının çizildiği gösteriler biçiminde bir Mayıslar yaşandı. Bizim savımız şu, kuşkusuz mekan, alan falan gibi bir e, aşıklığımız ya da ona ona dönük bir düşkünlüğümüz yok. Ama bu tarihsel bir iddia, tarihsel bir kavga, işçi sınıfının kavgası. Ta, e, Taksim'de e, düzen, devlet, holdingler, holdingçi güçler, yani burayı da bir tür bir e, toplumun geneline, yani işçi sınıfından başlayarak toplumun geneline, halklara, e, gençlere, kadınlara, e, yönelik geliştirdikleri baskının e, sembolik bir merkezi, simgesel bir düzeyi olarak, düğümü olarak e, Taksim'i kullanılıyor, kullanıyorlar. E, dolayısıyla hani sen her tür meydanı, her tür güce açacaksın. Kendin istediğin zaman her tür politik gösteriyi, iktidar güçleri, holding güçleri, egemenler istedikleri gibi bu alanları e, kullanacaklar. Ama işçi sınıfı açısından bu e, bir sınıf olarak kendi bedenini ya da bir e, kendi iradesini tokuşturduğu, gösterdiği, direttiği bir zemin. Eğer bu en simgesel, en temel yasak konusunda bir tavır, tutum her dönem güncellenmez ise işçi sınıfının uğradığı tüm hak gaspları, ister uzun, yoğun, vahşi sömürü süreci, bunun içerisinde işte uzun mesai saatleri, meslek hastalıkları, iş cinayetleri, çalışma saatlerinin, saatlerinin aşırı düzeylere taşınması gibi gibi gibi, yani sendikal haklarının fiilen kullanılmaz hale gelmesi, özel sektörde yani sarı sendika egemenliği dışında bir e, işçilerin sendikal örgütlülüğünden bile söz edilemez bir noktaya varılması, kamu sektöründeki sendikaların iktidarın ve muhalefet partilerinin bir tür değnekçisine, e, işte bir, bir şeye dönüştüğü, yani bunların yardakçısına dönüştüğü ve bu dönem e, kamu işçilerinin e, tüm ayrıcalıklarının ortadan kaldırıldığı, e, kamu çalışanlarının giderek bir e, asgari ücret bandına doğru onların da bütün ayrıcalıklarından önceki ayrıcalıklı e, çalışma e, düzeylerinin tamamından e, kopartılıp güvencesizleştirilmesi, e, emeklilerin zaten bir e, ölüm kalım ücretine e, mahkum edildiği bir sonucu açığa çıkartıyor. Yani sen eğer burada bu politikaları geliştiren düzenin, e, sermayedar sınıfının, holding merkezlerinin, holdingçi güçlerinin üstüne doğru bir pozisyon almadığın sürece tüm bu Taksim'le başlayıp bu e, her tür yasakla, grev yasağıyla, eylem yasağıyla, direniş yasağıyla her tür düzeyde her tür sesi bastıran e, bu politikalar karşısında bir şey diyemezsin, diyemiyorsun da ya. E, bunu sonuçta fiilen işçiler fiili meşru e, direnişlerle, eylemlerle ancak kendilerini ortaya koyabiliyorlar ve sonuç alınan her yerde ya işte yasaya, izne, icazete başvurarak sonuç almıyor. Fabrikasını işgal ediyor, yolu kesiyor. Yani kafasını kırdırıyor. Yani öfkesini yansıtıyor. Böyle sonuç alıyor. Dünyanın her tarafında da, yani geçmiş siyasal tarihin her yerinde de işçi sınıfı ne zaman, emekçiler ne zaman hak almışsa verili yasaları bir kenara bırakıp kendilerine dayatan, yani yasayı bugün Agrobay Mahkemesi'nde hakimin, savcının yüzüne de söyledik. Yani sizin yasanız güçlülerin yasası, sizin yasanızı holdingler, holding merkezleri yapıyor. Sizin, siz hepiniz iktidar, muhalefet beraber kolluk, e, nedir savcısı, hakimi hep beraber e, iş, işçilerin hayatlarına çökmüşsünüz. E, dolayısıyla bu, bu fiili durumu, bu dayatmayı kanun diye kabul etmiyoruz. Bu kanunlar E, C E O'ların kanunları, holding patronlarının kanunları, bu toplumu dolandıranların, toplumun hayatına yoksullaştıranların kanunları. Dolayısıyla bu kanunların bize çizdiği şu alana gidin, burada yapın falan edin e, diyen bir yaklaşımı işçi sınıfını hem kendi tarihsel kavgası ve onuru ve kendi bağımsız duruşu ve ilkeleriyle hareket e, tarzı, ilkeleriyle hareket etmesi tarzı bunlarla örtüştürülebilecek bir şey değildir. Taksim bizimdir. Taksim işçi sınıfınındır. Taksim işçi sınıfının özgürlük, eşitlik mücadelesinin zeminidir. O zeminde işçi sınıfının bayrağı e, dalgalanacaktır. Bundan yani o bilmem yasaklamış, oraya yok binlerce şey bariyer kurmuşlar, polisler bilmem ne olmuş falan. Bunlar hikayedir. E, burada hiç böyle bir e, korkuya, endişeye, paniğe kapılmadan, düzen güçlerinin oradan ya da buradan geriye çekme hamlelerine düşmeden bütün işçi kardeşlerimiz oyunu kime atıyorsa atsın, e, hangi şey, hangi değeri önemsiyorsa önemsin, önemsesin ama temelde bu kavga onun ve kendi çoluğunun çocuğunun da geleceği için bu kavga. Ne kadar geriye çekilirsek o kadar e, e, üstü, üstümüze geldiler ve artık geriye doğru gidilecek bir alan yok. Gerisi uçurum. E, biz ileriye doğru yürüyeceğiz. İleriye doğru yürümekte e, direteceğiz. iki bin yirmi dört e, bir Mayıs'ı da tıpkı seksen dokuz bir Mayıs'ı gibi, doksan bir Mayıs'ı gibi, iki binlerde kavga ettiğimiz bir Mayıs'lar gibi e, bu iradenin güncellendiği, toplumun tamamının hem e, emekçi e, sınıfların, köylülerin, işçilerin tamamının yaşadığı bu e, O V P programı diye süslenerek e, ne, e, iktidarından muhalefetine tüm e, sermayedar sınıflarının ve onların etrafında onunla beslenen e, holdingçi güçlerin dayattığı bu programı paramparça etmenin ilk adımı, ilk kararlılığı olarak bir Mayıs'ın e, yaşanacağını düşünüyorum. Bu konuda bir iradenin de işçilerce gösterilmesi gerektiğini, işçi kardeşlerimin mutlaka fabrikasından, e, maden işletmesinden, e, tarım işletmesinden, bürosundan, ofisinden e, çıkıp e, burada kendi sendikası Bursa'ya götürüyormuş ya da kendi sendikası sembolik katılıyormuş filan e, umursamadan, çünkü onlar tuzu kurular, onlar işçileri işçileri patronlara satan e, yine sermayenin değnekçi kesimleri, onları umursamadan kendisinin ve çocuğunun geleceğinin ancak kendi attığı adımda, e, kendi işçi kardeşleriyle girdiği kolda, kol kola e, yürüyerek ancak dövüşerek kazanılacağının farkında olmalı işçi arkadaşlar. Seçimlerin de bugüne kadar e, daha Özal'lı yıllardan bugüne kadar e, kendi hayatlarında en ufak bir iyileşmeyi temsil etmediği, iktidar değişikliklerinin yerel düzeyde, genel düzeyde işçi sınıfının aleyhine işlediği, on iki Eylül'den bu yana çıkan bütün kanunların sermayedar sınıflarının lehine olduğunu, dolayısıyla işçinin çırılçıplak bir e, giderek bir e, kölelik timsali çalışmak dışında hayatında başka yaşama ve soluk alma şansının olmadığını, eğer emeğini satmazsa e, herhangi bir geçim olanağının, zemininin kalmadığı bir düzlemdeyiz. Bu bir savaş düzlemi ya bu savaşı halka karşı açmış olan kesimler holding merkezleridir. İktidarlar da bunları koru-, korumak için e, işçi sınıfını tehditle, e, diz çöktürerek, ona boyun eğdirerek, onun onuruyla oynayarak, ona güç göstererek e, bir tür onu geride tutmaya, e, onun taleplerini görünür e, e, kılmamaya, onun yan yana gelişini engellemeye dönük sürekli güncel bir politika içerisinde. E, güncel olarak da proletarya devrimcileri, biz işçi sınıfının yanındayız diyenlerin de e, yapması gereken şey bu açık, net saldırıyı, saldırganlık siyasetini, bu savaş siyaseti karşısında e, dövüşmeyi, kararlılığı, korkusuzluğu e, ifade etmek, coşkuyla, sevinçle, e, kendi e, özgüvenimizle e, bir Mayıs'ta bulun hem e, Taksim'de hem de Türkiye'nin bütün meydanlarında, e, bütün iş yerlerinde bu coşkuyla, bu tutumla, bu kararlılıkla davranmanın esas olduğunu, bunun dışında işçi sınıfının öyle yok, e, öyle kurtulacağı, böyle kurtulacağı e, gibi hikayeler, yani gerçekten bir hikaye düzeyini temsil etmekte. Esas olan işçi sınıfının giderek yavaş yavaş bir sınıf e, olduğunu, dostuna da kendi etrafındaki e, halk sınıflarını da göstermesinin zamanıdır. E, işçi hareketinin içerisinde olan, fa-, kendi fabrikasının içerisinde tüm bu gündemleri takip eden kardeşlerimi de düşen şey kararlı, sakin, soğukkanlı ama cesaretli ve e, coşkulu bir şekilde bir Mayıs'lara sahip çıkalım. bir Mayıs'lar bizimdir. E, Taksim bizimdir. E, bu kavga bizimdir. Bu kavgayı da mutlaka biz kazanacağız. Kimsenin önünde de boyun eğmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz, eyvallah demeyeceğiz.
E, çok teşekkürler. E, toparlamak gerekirse birkaç ekleme yapmak istiyorum ben de. Aslında vurguladınız ama bu özellikle e, yasaların ne hale büründüğünün ibretlik görüntüsünü anlamak açısından örneğin inşaat işin karşılaştığı ev hapsi, e, size karşı uygulanan e, işte Patiswiss dolayısıyla altı bin sekiz yüz seksen dört yasalı kararın, e, işte yasanın manipüle edilerek e, kullanılması, işte Lezita direnişinde görüyoruz Sarı Sendika'ya karşı işçilerin e, haklarına sahip çıkıp e, sonuna kadar direndiklerini görmekteyiz. Dolayısıyla hem yasal olarak bir kuşatma söz konusu hem de işte polis ve jandarma eliyle oldukça zor gücünün e, sık sık araçsallaştırıldığı, işte yine Agrobay direnişinde de görmüştük, bir tabloyla karşı karşıyayız. E, son olarak e, geleceğe dair e, işçilere e, neler söylenebilir mücadele zemini hattında?
Ya tüm işçi emekçi kardeşlerimiz, emekliler ve kamu çalışanları da hani dahil, kamu işçileri de dahil, işsizler de dahil ve gençler de dahil.
Evet.
Bu hepimizin hayatını ilgilendiren lise öğrencisi, üniversitesi öğrencisi, gençlerin de dahil. Hepimizin odaklanması gereken temel nokta Mehmet Şimşek'in Şimşek programında, yani orta vadeli programında temsil eden bu neoliberal saldırganlığın zirvesi olan ve bugün içine düştüğümüz yoksullukla açlık cenderesini daha da derinleştirecek olan e, bir program e, uygulamaya dönük bir mutabakat var.
Evet.
Çok geniş bir e, sermayedar e, kesimin ve siyaset esnafının. Biz bunun e, işlemez kılındığını, Temmuz ayında mutlaka bu ücretlere zam verilmesini sağladığımız bir mücadele çizgisini, e, kararlılığını, bu talebi her yolla, ister sosyal medyada paylaşım yaparak, ister iş yerinde bu doğrultuda açıklamalar yaparak, ister yolları keserek, meydanlara akarak, ya bir şekliyle bunun basıncını e, bir Mayıs'tan başlayarak Temmuz'a kadar e, uyumadan çalıştığımız işlerin yanına bir üç beş saat daha buna mesai harcadığımız, bunu konuştuğumuz, bunu bununla ilgili her tür yerel siyasetçiyi, e, siyaset siyasi grubu sıkıştırdığımız, onları tav, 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 tavır almaya, taraf olmaya zorladığımız bir mücadele e, sürecinin içerisinde olmamız lazım. Yani bir Mayıs'ta bizim döne yakıla bütün bir talepleri de, elbette başka sorunlarımız da var. Elbette işçi sınıfının önünde başka engeller de var. Sendikalar da e, bu e, Türk İş, Hak İş, e, DİSK'in büyük sendikaları şeyi istemiyorlar. Yani bu burada bir e, zammam meselesi, çünkü çok düşük e, asgari ücret bandına yakın toplu iş sözleşmeleri e, bağladıkları için buradaki zam e, Temmuz'da ara e, zam e, çözümleri onların bütün bir sendikal bürokraside oluşturdukları iç huzuru bozduğu için e, burada sessiz geçiştirmeyi, e, sanki Temmuz'da böyle bir gündemi yokmuş, sanki bu yoksullaşma, açlık korkusu yokmuş, insanların içerisinde e, yaşadığı çaresizlik, çıkışsızlık yokmuş gibi davranmaya, e, dolayısıyla bir holdingçi güç olarak sarı sendikalar zaten bu holding e, merkezleriyle ve Şimşek programlar programıyla e, destekçi e, konumunu sürdürecektir. E, bunların da teşhirini bu süre içerisinde etkili bir şekilde yaparak Temmuz'da mutlaka e, asgari ücretliye ve emekliye ve kamu işçisine e, zammı kopardığımız bir mücadeleyle kopardığımız bir toplumsal basıncı e, bir siyasi görev olarak da önümüze koymamız lazım. Başka her hiçbir şeyi görmezden gele, gelebiliriz. Yani buna kilitlenip e, egemenleri, e, patronları bunu yapmaya, yaptırmaya mecbur bıraktığımız, çünkü bu uluslararası düzeyde emperyalist merkezlerce de takdis edilen, kutsanan, e, onaylanan ve dayatılan bir program. Yani I M F'sinden Dünya Bankası'na. E, biz bu emperyalist politikayı da kendi yerel, yerli, e, yerel halk, halk olarak e, Bunun karşısında etkin bir direnişle bunu darmadağın etmeyi birinci vazife olarak görmemiz lazım. Bütün işçi kardeşlerin, emekli abilerimizin, ablalarımızın, annelerimizin bunu böyle e, e, görmeleri lazım. bir Mayıs'tan sonra sokaktan ayrılmadan gün gün bu mücadele ve onun basıncını e, büyütmemiz, yükseltmemiz lazım. Bunu söylemek yeterli diye düşünüyorum.
Teşekkürler e, Başaran Aksu. E, evet, Umut-Sen T V takipçileri, bugün e, hem işçi hareketinin genel durumunu konuştuk, hem de iki bin yirmi dört bir Mayıs'ın e, önemine dair e, pay-, paylaşımda ve açıklamalarda bulunduk. E, son kez vurgulamak gerekirse İstanbul'da olan her, e, tüm emekçileri, emek dostlarını Taksim'e, e, diğer şehirlerde de, e, alanlara, e, davet ettiğimizi belirtmek istiyoruz. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.